Ne yapıyor? Arkadaşlar Reina yoruldu. Yani Bella Reina'yı yordu yani resmen. Bayağı oynadılar. Ben de çalışıyordum. Reina yorulunca artık Bella'ya yeter dedi. Baktım Bella'ya biraz sert davranmaya başlayınca ıslattım onları. Paris biraz fazla ıslandı ama. Bak bak Bella'ya bak bak. Arkadaşlar bu Bella'ya yüz vermeye gelmiyor. Yemin ediyorum aha. Hala durmuyor. Hala durmuyor ya. Ayağın bir yerini yiyecek yani. Bella'nın gözü de iyi arkadaşlar. Çok şükür. İlacını sürüyorum. Ameliyattan sonraki ilacını kullanıyoruz. Artık mikrop falan kapmıyordur inşallah. Diğer gözünde yapmış olduğumuz işlemleri tekrar yapıyoruz. Bazen Reina Bella'yı ısırıyor arkadaşlar. Ama Bella'da şey yok yani. O an kaçıyor, kendini hemen siniyor ama bakın şu an Reina'yı ısırıyor yani. Bak. Bu da ne demek oluyordu? Yine her zaman söylediğim gibi işte köpeği büyük köpeklerden uzak tut falan, yok ısırılırsa korkak olur bilmem ne olur. O işlerin hikaye olduğunu gösteriyor. Bakın şu an Reina'nın ağzının içinde Bella. Evet, Lady kükredi arkadaşlar. Lady ciddiyet seviyor. Reina. Oynadın mı Bella ile kızım? Hı? Çok oynadılar yani bugün en az 2-3 saattir oynuyorlar. Bugün bir şey oldu onlara ya. Lady. Lady yan tarafa git tabi, orası dolu değil, oraya git. İlla buraya geleceksin. Bella gel kızım bakayım. Bella gel. Bella gel kızım. Aferin kızım. Hadi. Momo geldi Momo. Arkadaşlar keşke Bella'yı daha önce Reina ile şey yapsaydım. Çünkü Bella Reina'yı hiç bırakmıyor. Sürekli rahatsız ediyor. Sürekli oyun oynuyorlar. Böyle yatmasına izin vermiyor ama Lady'den korkuyor biraz Bella. Aslında herkes... Lan lan! Bak Lady! Lady yapma böyle! Lady! Bak dışarı çık, Lady dışarı çık, dışarı çık, Lady dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık Lady. Bak seni gebertirim Lady ha.
Sana yakışıyor mu Lady? Koskocaman vampir Reina yapmıyor, sen yapıyorsun ya. Gördünüz Lady arkadaşlar, bir anda kapıyor. Hayır. Tamam hayır. Hayır. Tamam abla ben bir şey yapmadım diyor ona bak şimdi. Lady bir anda vahşileşebiliyor yani. Aynı şeyi vermiyor ona. Aynı sıcaklığı vermiyor. Reina daha yumuşak davranıyor ona. Reina onu mesela yutabilir ama hiçbir şey yapmıyor. Ama Lady çok fazla laubalilikten hoşlanmıyor. Lady'nin böyle sakin ve masum olduğuna bakmayın arkadaşlar. Lady kendisiyle çok fazla... Dur! Escobar'la bile oynarken kimseye çok fazla yüz vermiyor. Babasına bile çok fazla yüz vermiyor. Kendi oynamak istediği zaman oynar. Haricinde böyle rahatsız edilmeyi hiç sevmez. Şu an alttan alttan diş gösteriyor şeye. Bella'ya ben farkındayım. Bella da hemen uslu kız oldu, yattı yere. Lady. Ama sana yakışıyor mu kızım ya? Sana vahşilik yakışmıyor ki. Seni biz prenses diyoruz herkese. Aa. Korkma, evde kalmazsın zaten de buradasın sen yani. Seni evlendirdik. Vahşi kız olsan da. Lady biraz tosunlaşmış mı? Hamile mi? Lady! Yapmayacaksın öyle. Bella Lady hemen şey yapıyor. Teslim oluyor. Lady birkaç kere onu zaten çarptı yani. Birkaç kere çarptı onu. Ama burada bunlara... Bak şimdi, bak şimdi! Bak şimdi! Lady niye böyle yapıyorsun? Ama bu da kaşınıyor. Bu da atlıyor üstüne Momo. Bak bak bak. Hala aynı. Hala aynı. Hala aynı. Reina dedi ki ben buradan çıkayım en iyisi. Allah Allah. Ya oğlum ne kadar... Ne oldu şimdi? Çıktınız dışarı. Bella dur. Bella. Yeter. Lady. Hepsi benim yanımda durmak istiyor ya. Paris nerede? Paris yok. Paris nerede? Hani Paris? Gel bakayım. Haydi. Paris yok. Paris kaçtı mı ya? Paris. Hani Paris? Hadi gel. Hadi bakalım. Paris. Siniyor. Paris dedi en iyisi burada tek başıma yatıyorum. Sanki yer yok da geliyorlar. Yanımda kavga ediyorlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.